Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Sizlerle birlikte The Long Dark serüvenimize devam ediyoruz. Bu sefer yine hayatımız üzerine bir e, bahse girdik ve hani yeni yerler aramak için yola koyulduk. Geçen sefer bu iyi sonuçlanmıştı ama bu sefer nasıl sonuçlanacağını bilmiyorum ve sıcaklık eksi on altı derecedeyken hazır hani hızlı bir şekilde bir yerlere ulaşmak istiyorum abi. Çünkü biliyorsunuz bir fırtına çıkıyor, sıcaklık eksi otuz altı dereceye kadar iniyor. Hani, e, yeni bir mekan bulmam lazım çünkü elimdeki materyalleri tükettim biliyorsunuz. Yani çok az bir materyalimiz kaldı. Bize aşağı yukarı bir gün yetecek kadar. Hani suyumuz bayağı var. Oo bak şurada bir çiftlik evi görüyorum abi. Umarım bu iyiye işaret bir şeydir. E, tabii çiftlik evinin orası boş da olabilir. Şu sapları alalım abi. Bu dalları parçalayarak alalım. Biraz kalori harcıyoruz ama olsun. Bunları ateş yakmakta bizim çok çok işimize yarayacak. Bunları e, toplamayı ihmal etmeyelim abi. Kırmak için balta gerekiyor diyor. Abi biz daha küçük parçalara niyetleneceğiz anladığım kadarıyla. Aynen bunun gibi daha küçük parçalara niyetleneceğiz. E, tabii ki ağırlığı da abartmadan bu işi yapmak istiyorum ben. Ağırlığı abartırsak çünkü pek bir anlamı kalmıyor olayın. Tamam, biraz daha sap topladık abi. Şu an e, daha fazla ağırlık taşıyoruz ama hani ateş yakabilmek için biraz daha sapımız var. Ee, peki burası ne abi? Burası muhtemelen yine boş çıkacak bir mekan diyecektim ki. Arkadaşımızın teki burada, e, son yolculuğunu yapmış. Onun işaret fişeğini alalım ve plastik kabı araştıralım.
But nobody needs this anymore.
Eldivenlerin şu an kimseye ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum dostum yani. Buradaki adamın eldivene ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum. Geliştirilmiş dinlenme mi? Bitkisel çay kupası. Tamam, geliştirilmiş dinlenme de şu an sıkıntımız ne? Benim taşıma kapasitem neden azalıyor azizim? Ha, gerçi azıcık bir azaldı, o mühim değil de. Abi şimdi benim eldivenim var mı? Bu var, bu var. Bu şu an eksi altı ama ben bunu tamir edersem. Ben bunu tamir edersem dayı. Dikiş setiyle değil, şu olta takımıyla. Benim canım azalmaya mı başladı bu arada soğuktan? Muhtemelen azalmaya başladı. Giyer misin abi şu eldivenleri? Bu eldivenler daha çok iş yapacaktır. Bu arada donuyorum. Evet, evet. Tekrardan hipotermi hastalığı is coming. Ve köpek gibi fırtına çıktı abi. Köpek gibi fırtına çıktı. Çok güzel. Gafil avlandık. Ee, ateş yakabilir miyiz abi? Ateş yakabilir miyiz şuraya? Şöyle bak şuraya. Büyüteçte falan ateş yakma ihtimalim yok. Kendimizi kandırmayalım istersen. Ateş süresi yedi dakika on sekiz dakika. Şu ateşi bir yakalım abi. Biraz burada ateş dinene kadar zaman geçireceğiz çünkü.
Burada soğuğa karşı korunuyoruz anladığım kadarıyla ama rüzgarın estiği yöne karşı en azından kapalı bir yerin içerisindeyiz abi. Dışarıda mahsur da kalabilirdik. Şu an görüş mesafesi de çok düşük zaten. En mantıklı seçim burada durmak olacaktır ya. Burada duracağız. Topladığımız sapları ateşe atacağız. Başka yapacak pek fazla bir şey yok doğrusu. Şimdilik bir bir saat süreyle dursun bu. Yapabilirsek bir bitkisel çay daha pişirelim abi. sekiz derece sıcaklık artışı verdi bu bize. Güzel. Ee, şu son kalan iki sapı da yakalım abi. Oo, fırtına kötü oldu bak. Fırtına kötü oldu hacı abi. Soğuktan uyuşmuş diyor. Şu an üç dört derece sıcaklık. Ee, bir de rüzgar soğukluğu var abi. Gerçi rüzgarın e, buraya etki etmemesi lazım da etki ediyor yani ister istemez. Aralar delik deşik. Çok ufak bir rüzgar korumamız var diye tahmin ediyorum burada. Ee, hafiften de yorulmuşuz abi. Bir bitkisel çayımız daha olması lazım. Şunu da bir içelim abi. İçelim hem içimizi ısıtsın. Rüzgar soğukluğu eksi bir derece diyor. Çok güzel bak. Rüzgarı hafiften e, kesmiş burası. bir saat iki dakikası var daha bu ateşin. Burada beklemekten başka çaremiz yok abi. Burada durmaktan başka çaremiz yok. Açız. Suya ihtiyacımız yok ama açız. Ee, ve yorgunuz. Belli bir yere ulaşana kadar hareket etmeyeceğim. Şu an daha kondisyonum da azmış. Bakalım abi, bekliyoruz. Bu, burada beklemekten başka çaremiz yok yani. Burada da günler var bu arada. Biz dördüncü güne kadar gelmişiz galiba. Abi iki gün hipotermiyle uğraştık ya. S- Hala çiftlik evinden çıkmamışız bak birkaç gün. elli yedi dakikası var bu ateşin. Artı on derece sağlıyor. Abi bak ben olsam ne yapardım normalde öyle bir şansımız olsa. İşin açığını söyleyeyim mi? Madem biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz abi. E, tamam ölüye saygı da ölüye saygı da bir yere kadar. Ee, İşin açığını söylemek gerekirse şuraya bir yakıt ekler misin canım? Şu kitabı bir ekle. İşin açığını söylemek gerekirse ben olsam bu adamın üstündeki bütün e, üstü başı kıyafetleri çıkartırdım abi. Kıyafetleri çıkarıp şu araya asardım yani. Şu araya sıkıştırırdım bir şekilde ki oradan gelecek rüzgarı engelleyeyim. E, şu tarafı da kapatmaya çalışırdım. Şuraya götümü verir abi. Şeyin dinmesini beklerdim. E, fırtınanın dinmesini beklerdim. Ya yapılabilecek en mantıklı yöntem bana bu gibi geliyor. Çünkü şu an hani e, şu aralardan soğuk almayı göze almaktansa, şu aralardan soğuk yemeyi göze almaktansa hani adam zaten artık işine yaramayacak adamın yani. Adam ölmüş bitmiş abi. O aralara tıkardım yani. Öyle söyleyeyim.
Ben, benim bu arada kondisyonum düşük. Ee, donmuş diyor hafif. Aç diyor, yorgun diyor. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum ne olacak bilmiyorum. Ben burada bir uyumaya kalksam zaten kesin öldüm. Uyumaya kalksam donarım abi. Hocam çok fena yakalandık ya. Çok fena yakalandık yani. <clears throat> İyi olmadı. İyi olmadı. Rüzgar dinene kadar devam edemem. Ya dediğim gibi abi, hatta önlem olsun diye adamı yani şu kapının önüne bile koyabilirdim yani adamın şeyini hani eee, vücudunu. Yani sonuç itibariyle bir, bir engel yani hani hem vahşi yaratıklara karşı hem eee, soğuğa karşı her türlü materyali kullanman gerekiyor abi. Ben olsam öyle yapardım şahsen. Yani yalnız şu an tek dayanan bu ateş ve e, dışarıda deli gibi fırtına var abi. Deli divane fırtına var dışarıda. Ee, hafiften yorgunluğum da var. İnşallah yorgun düşmeden, bir tap düşmeden e, bir yerlere ulaşabilirim. Şu an on bir derece falan hani ısımız kendini toparlıyor da hala tabii dışarı çıkabilecek konumda değiliz. O zaman bir tane daha kitap ekleyelim abi. Bir bitkisel çay daha pişirip içelim. Bir bitkisel daha bitkisel çay daha pişirdik abi. bir saat beş dakika var ve göz gözü görmüyor abi. Görüş mesafesi yine yerlere düştü. Abi sen şu bitkisel çayı bir içer misin ya? Ya bitkisel çayı içersin içmesine de adam ısınmış abi, adam ısınmış. Artı ısı bonusu da alıyor hatta o içtiği şeyden dolayı. Sıcak bir şeyler yiyip içtiğinden dolayı. Ee, ama ve lakin dışarısı soğuk abi hala. Şu fırtınanın dinmesi lazım. Fırtına dinmezse kaldık ortada. Misal bak ben ateşi güçlendirmek için neler yapardım abi? Ya şu hani e, kırılmış tahta parçaları var ya, o kırılmış tahta parçalarını iyice kırardım. Getirip buraya ateşin içine atardım. Yani kırmaya çalışırdım en azından. Bak buranın e, çatısı kapalı, güvenli. Dediğim gibi şuralara e, adamın kıyafetlerini tıkıştırır. Gelen rüzgarın akışını kesmeye çalışırdım. Aynı zamanda buralara da tıkıştırırdım. E tabii ki böyle bir durumda kalmayı kimse istemez yani, zannetmiyorum da. Isınmış durumdayım abi şu an. Vücudumun sıcaklığı iyi. Acaba belli bir yere depar atarak koştursam mı diyeceğim de. Abi bu fırtınanın sağ solu belli değil ki. Kaç saattir bu fırtınaya maruz kalıyoruz kim bilir yani. Mahsur kaldık abi. Mahsur kaldık yani. Fırtınada mahsur kaldık.
Bu oyunun en çok hoşuma giden yanı bilinmemezlik abi. Hani bilmiyorsun, harita diye bir olay yok. Nerede ne çıkacağını, nereye gideceğini, ne yapabileceğini bilmiyorsun. Hani o kadar oynadık, şu an dördüncü bölümdeyiz abi. Toplamda doksan iki dakika oynadım gözüküyor. E, doksan iki dakika kadar oynamışız ve doksan iki dakika boyunca sadece dünyanın yüzde dördünü gezebilmişim. Hani nereden ne çıkacağı, ne olacağı hiç belli değil. Tamamen şans eseri abi, tamamen şans eseri. En kötü duruma bile hazırlıklı olamıyorsun maalesef. Çünkü bilmiyorsun, başına ne geleceğini bilemiyorsun yani. Abi hadi artık şu fırtına dinebilir mi ya? Oturduk burada kaldık. Bu oyunun kupu çıksa iyi olabilir aslında. Hani bir arkadaşınızla birlikte oynaması elbette çok çok daha zevkli olur da nasıl hayatta kalırsınız bilmem abi. Çünkü hani e, tek kişiye zor yetecek e, su ve yiyecek elde ediyorsun. Bir de iki kişi gittiğinde hani avantajı ne olur ki en fazla? Ben zannetmiyorum bir avantajı olacağını da eğlenceli olabilir yani. Sonuçta hayatta kalma teması. Abi görüş mesafesi sıfır ya. Sıfır sıfır, gir içeri, içeri gir. Gir içeri, sıfır yani görüş mesafesi. Sadece iki tane e, fındıklı çikolatam var. iki üç tane e, sodam var. Ve yedi tane bitki çayım var. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yakıt olarak kullanabileceğim e, sadece üç tane kitabım var. Ana yakıt malzemesi olarak kullanabileceğim. Ee, kötü. Kötü. İşler kötüye doğru gidiyor şu an. Tüfek cephanem var. Tüfeğim olmadığı halde tüfek cephanem var. Bu da beni bir ee, şey yapmadı değil. Yani güven vermedi değil. Vermedi. Güven vermedi yani. Basit ok. Eylemler. Hasat edebiliyorsun ya da atabiliyorsun abi. Ben ne yapsam acaba? Birini hasat mı etsem ya? Abi bu fırtınanın dinmeye niyeti yok gibi. Öleceğiz mi biz burada? Abi o zaman yapacak bir şey yok. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ateşi harlıyordum ben az önce. dokuz dakika süresi kaldı gözüküyor. Ne oldu lan? Abi soğuk öyle bir üfledi ki ateş söndü. Öldük. Hocam sanırsam öldük ya. Sanırsam öldük. Sanırsam öldük. Abi o zaman şu çikolatayı ye. Biraz enerji topla. Şu enerji barını da ye bak, bu beş yüz kaloriymiş abi. Ye şunu. Vücudunu sıcak tutsun. Hadi ya Allah gidiyoruz abi.
Hiçbir şey görmeden etmeden gidiyoruz abi. Hiçbir şey görmeden etmeden gidiyoruz. Arada şu sapları topla. Tekrar ateş yakmam icap ederse en azından yanımda üç beş tane yakacak şey bulunsun abi. Of, ölüme doğru gidiyoruz resmen ya. Oy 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 oy. Ölüme doğru gidiyoruz abi. Ölüme doğru gidiyoruz. Rüzgarın istikametinde gidiyoruz abi böyle. Rüzgarın estiği yönün tersine doğru. Bir şey değil, bu havada hiçbir bok göremem ki ben. Vallahi kurt kuş varsa kurda kuşa yem olacağız abi. Hayırlı olsun. Kurda kuşa yem olacağız. Bak yine de vazgeçmiş değilim. Yine de vazgeçmiş değilim. Hala sapmap bir şeyler toplamaya çalışıyorum da bu bana e, oyunun verdiği bir mesaj da olabilir. Sap gibi ortada kaldın diyor da olabilir. Ne oldu lan, bir şey dedi az önce bana. Daha hala o kadar soğumamışım da bitkin düşmüşüm. Abi bitkin düşecek zaman değil dostum. Bitkin düşecek zaman değil. Emin ol böyle götün yayıp dinleneceğin çok zaman olacak. Ama o bu zamanlardan biri değil. Şu an bu zamanlardan biri değil abi. Bu zaman o zaman değil. Abi biz galiba öleceğiz ya. Fırtına iyice şiddetlendi bir de. Aha! Bir saniye, şurada bir şeyler var abi. Burada çit mit olduğuna göre buralarda bir yerde yol gibi bir şey olabilir mi abi? Buralarda bir yerlerde bir yerleşim yeri olabilir. Bak bu bana bir umut verdi şimdi. Böyle bir rüzgar yok kardeşim ya. Ölüyoruz. Abi. Hocam e, bir şey söylememe izin verin. Bir köpek gibi öleceğiz. Aha. Şu ağaçlardan varsa buralarda bir yerde bir ev mev vardır da o evi ben nerede göreyim abi? Yine aynı çiftlik evine mi geldik yoksa? İnşallah yine o çiftlik evine gelmişizdir abi. Yine o çiftlik evine geldiysek çünkü yaşamamızdan, yaşamamız için ufak da olsa bir ihtimal var. Kibrit yapmak için çok rüzgarlı. Anladım. Ölelim yani. Böyle giderse öleceğiz zaten de. Bir umut geldim ben buraya, burada çiftlik miflik bir şey vardır diye ama. Abi neler oluyor ya? Bu kadar rüzgarlı olmak zorunda mı? Bu kadar fırtına olmak zorunda mı abi? Abi donmaya da başladık. Oğlum hiçbir şey göremiyorum lan. Halüsinasyon bile göremiyorum. Abi. Abi durum düşündüğümden çok daha fena olabilir şu anda.
Burası o kadar rüzgarlı değil azizim. Burası o kadar rüzgarlı değil de. Nereye gideceğiz abi? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? yüzde seksen altı diyor. Kondisyonumuz mu düşmüş? Sağlığımız mı azalmış? Anlamadım. Ateş de yakamayız ki. Şurada ateş yaksak neye yarar? Benim böyle kalacak bir yere gitmem lazım abi. Benim uyuyabileceğim bir yere gitmem lazım. Hani belki de bu tepelikler benim görebileceğim son yerler ama ben böyle mükemmel bir fırtına görmedim ya. Azıcık din, azıcık fair play oyna. Azıcık fair play ya. Abi şu an dalga geçiyor olmalı. Ne yapabiliriz? Dondum. Bitkinim. Taşıdığım şeyler bana çok daha ağır gelmeye başladı. E, bir yudum su içeyim bari. Din-, dinlenmem lazım da dinlenemem ki. Ölüyorum. Öleceğim ben muhtemelen. Burada öleceğim yani. Eksi on altı derece. Tövbe estağfurullah. Ulan arkadaş koşturamıyoruz edemiyoruz da ya. Ulan neler yapacağız biz? Ne yapacağız ya? Aha koşamıyoruz da öldük. Galiba öldük. Abi bu havalarda ne yapılabilir ki? Bak şurası hafif tepelik gibi. Belki buranın aşağısı vardır. Buranın aşağısına inip bir şeyler yapabilirim. Bak şu hasır otları yeniyor abi. Şu hasır otları yeniyor. Hasır otu sapı. Gerçi biz bu gidişle zaten bayağı bir sap yiyeceğiz de. Bekle abi, belki buranın arkasında böyle bir şeyler olabilir mi acaba diyeceğim. Abi görüş mesafesi sıfır mı oldu az önce, bana mı öyle geldi? Neredeyse sıfır oldu ya. Bu fırtına dinmezse ben öleceğim abi. Bu fırtına dinmezse ben öleceğim ya. Abi. Aha. Köprü. Elektrik telleri. Bir şeye yakınız abi. Bir şeye yakınız. Bir saniye, bu köprü o köprü mü acaba? Bu köprü hani bizim çiftlik evini bulduğumuz köprü mü? Eğer öyleyse hala bir şansımız var çünkü. Aynen de öyle lan. Aynen de öyle lan. Döndük dolaştık aynı yere geldik ama kedi olalı bir fare tuttuk lan. Yaşayacağız oğlum. Yaşayacağız lan. Yine yaşayacağız abi. Nasıl bir şanssa daire çizdik, yine çiftlik evinin olduğu yere geldik ama o çiftlik evini görür müyüm bilmiyorum. Abi o çiftlik evine nereden girdiydik biz ya? Şu an görüş mesafesi sıfır sıfır. Benim morali sıfır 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 şu an.
Abi bir saniye, bu oyun benim psikolojimi bozdu ya. Harbiden benim psikolojimi bozdu. Görüş mesafesi sıfıra bindi babuş. Görüş mesafesi sıfır ya. Abi insaf et, evi göreyim bari. Evi göreyim ya. Oğlum öleceğiz. Babuş tamam. Tamam. Muhtemelen şurada çukurluk varsa bu yoldan ilerisi evdir abi. İnşallah evdir yani. Abi. Abi bak ben bu sahneyi hatırlıyorum. Biz böyle kötü bir durumdan kurtulmuştuk yine. Bu sefer yanlış kumar oynadık abi. Bu sefer yanlış oynadık. Doğanın bize karşı yaptığı blöfü yedik. Bu sefer çok yanlış oynadık. Ne olur bana eve doğru gittiğimi söyleyin lan. Abi hiçbir şey göremiyorum. Adam yine malak gibi yürüyor. Öleceğiz galiba. Abi önde bir şey beliriyor mu belirmiyor mu o bile belli değil. Abi. Doğa bize çok pis fake attı. Abi bir şey gözüküyor galiba ya. Abi çok pis fake yedik ya. Çok pis fake yedik. S- s- ne? Sevimli çiftlik evi mi? Aha tamam. Tamam, araba buradaysa evde onun kenarındadır. Aha. Aha yine o bizim eski çiftlik evi abi. Oh şükürler olsun, yine o bizim eski çiftlik evi. Ölümden kurtulduk abi. Ölümden kurtulduk da hiçbir yeri bulamadık ya. Yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Şikayetçi miyim? Hayır, tabii ki şikayetçi değilim. Abi gel gir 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 şuradan içeri gir. Gir şuradan içeri. Of. Of. Of yani of diyorum abi. İçerisi dört derece en azından ya. İçerisi dört derece. Öldük sandım bir an ya. Bir an öldük sandım. Bu ne fırtına güzel kardeşim. Bu ne hava ya. Bir an öldük sandım. Hani yemin ediyorum bir an kendimizi öldük sandım. Yatalım abi gel. Üste mi yatalım, altta, altta mı yatalım? Altta yatalım abi. Altta yatalım bir beş altı saat dinlen ya. Bir an öldüm sandım. Bildiğim bir an öldüm sandım ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Hastalık falan kapmış mıyız bari? İyi, hastalık yok. Sadece açlık ve susuzluk var. Bir şekilde atlatacağız artık. Yapacak bir şey yok abi. Bir şekilde atlatacağız artık yani. Çeyizime koyacak halim yok. Nerede benim bu fenerim abi? Kuşan. Yak şu feneri.
Şimdi neyi umacağım? Şimdi evde lootlamadığım bir çikolata gofret bir şey bulmayı umacağım. Çünkü bende yemek olarak e, baş var. Biraz sodam var, biraz bitki çayım var, biraz hasır otum var işte. Sart çok doyurucu değil ancak yenebilir. Isıtmak gerekiyor muydu acaba bunu? Abi o kadar şey içtikten sonra susamışsındır. Bir de su iç, seni paşalar gibi doyurduk abi. Paşalar gibi doyurduk ve sağlığım biraz kendine geldi. Aman ya Rabbi abi, dışarısı neydi öyle ya? Dışarısı neydi öyle? İnşallah bir şeyleri lootlamayı unutmuşumdur ya. Ben bir şeyleri lootlamayı unutmadıysam bittik. Ki ben muhtemelen unutmadım. Hurda metal parçasını saymazsanız. Çünkü tam bir ölücü gibi oynadığım için oyunu. Camış gibi her şeyi emdim. Her şeyi götürdüm. Her şeyi lüplettim. Adeta bir camış gibi oynadım oyunu. Bu yüzden bu yüzden bir şey bulamamış olabiliriz yani. Bir şey bul- bulamama ihtimalimiz de muhtemeldir. Dindi mi abi fırtına? Fırtına dindiyse bile ben bu gece karanlığında nasıl yola çıkayım abi? Kendime güvenemiyorum ki. Doğa bize çok pis fake attı yalnız ya. Harbiden çok pis fake attı böyle. Ölüm gibi bir şey oldu yani. Her neyse dostlar, izlediğiniz için ben hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım, bak fırtınanın sesi dediğinde dışarı çıkabiliriz belki, bilmiyorum. Umarım sonraki bölümler e, bizler için daha umut verici olur, daha keyifli olur. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Görüşmek üzere, esenlikle kalın arkadaşlar. Bay bay.